Ay aşkım. Ben çok mutluyum.
Neden ki hayatım?
Çünkü bütün sevdiklerim yanımda. Sen, annem, babam. Hatta bütün annemler. Kalender baba. Mıstık.
Aşkım, tek tek bütün aile saymayacaksın değil mi?
Aşkı heyecanlanıyor işte.
<laughs> Evet aşkım, heyecanlanıyorum. <laughs> Haydi yavaş yavaş tabaklara getirin.
Haydi.
Ya dedeciğim oturmayacağım mı sandalyene? Dikildin başımızda.
Ben dede değilim dümbük. Askerim ben asker. Burada masa başı nöbeti tutuyorum.
Peki dedeciğim sen öyle dikil ama masayı kimse çalmasın, dikkat et ha.
Baş üstüne çavuşum.
Yahu dünürüm af buyur ama hani dede de olmasa şurada otur otur vakit geçmeyecekmiş yani.
Ne oldu benim dünürüm? Ne oldu? Miden mi kazındı yoksa oruç başına mı vurdu?
Yani.
Susun ya. Ezanı duyamıyorum.
Amcacığım daha ezan okunmadı ki.
Uf ya.
Hayırdır benim torunum ne oldu?
Ya dede.
Hı.
Ben çok acıktım. Ne zaman yemek yiyeceğiz?
Ezan okununca.
Ne zaman okunacak? Vallahi midem karnıma yapıştı. Ölüyorum acımdan.
Mıstık oğlum git anana söyle yedirsin seni.
Baba, orucum ben, oruç oruç. Ezanı bekliyorum.
Oğlum sen çocuksun. Çocuklara günah yazmaz.
Çocuklar Ramazan'ın bir ilk günü, bir de son gününde oruç tutarlarmış. Babaannem söyledi.
Bak bak.
Ya gördün mü babası? Gördün mü benim dünürüm?
Gördüm gördüm maşallah.
Ekim'in torunu.
Değil mi? Değil mi?
<laughs> Ya haydi bakalım ezan nöbetine. Aferin.
<laughs> Çok yaşa dünürüm vallahi. Birine masa nöbeti, diğerine ezan nöbeti, iyi kıvırdın iş yani. <laughs>
Aferin asker. Aferin.
Bak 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 şu hale bak. Afret. Belo. Belo. Söyle şu eltine yemeğe yine tuz yerine şeker atmasın.
Belacığım, söyle o eltine her insan ömrü boyunca bir kez hata yapabilir, tamam mı?
Belo, söyle şu sukumsuzu onun hataları boyunu aştı.
Ya Nazgül.
Bela, söyle o eltine açtırmasın benim bayramlık ağzımı ha.
Affet.
Belo!
Ya yeter artık ya. Başlayacağım şimdi bela belo. Ne oluyor size böyle?
Eltine sor.
Siz hala barışmadınız mı?
Ya kızlar, bakın Ramazan'da küslük olmaz ki. Bütün dargınlar barışır. Hadi siz de barışın artık ha.
Belo. Benim kalbim öyle seninki gibi tereyağından değil. Kolay kolay erimez.
He, bak işte bunu çok iyi dedin. Taştan taştan, hatta kayadan.
Ay hanımlar, kolay gelsin. Nazgül hoş geldin. Erken gelmişsin.
He, iftarı birlikte edelim dedik.
İyi yapmışsın. Hoş geldin. Neler yaptınız bakayım akşama? Oo.
Oy ben sana kurban olurum. Gel, senin canın ne istiyorsa biz onu ederiz. Kamilo ana.
Ana.
Belo'nun anası benim de anam sayılır.
Yoloko.
Evet.
Bir şey dedin Afet.
Diyorum ki artık sofrayı mı hazırlasak değil Bellacığım?
Ay hemen hazırlayın tabii, ne duruyorsunuz, haydi yürü sen de.
Ay ben sana kıyamam. Sen acıktın. Ben sana önden bir tabak koyayım yersin. He?
Yok canım ana. <laughs> Estağfurullah, ben oruçluyum, oruçluyum.
He mi? Oy Belo. Senin anan da bizdenmiş ya. Oy yerim seni. Kız sen de oruçlusun.
Aha.
Allah severse söyle. Canın ne istiyorsa ben sana yapıp önüne koruma.
Yok ben zaten acıkmadım, hiç acıkmadım. Sadece de susadım.
Aa yok. Sen söyle, ısrarcıyım. Ne istiyorsan yapacağım. Vallahi ya.
Su, bir de çorba, o kadar yeter bana.
Ne ettiniz bakayım gelinler? Kurdunuz mu sofrayı? De haydi, haydi acele edin, haydi.
Hemen hazırlıyorum.
Haydi kızım yürü. Aferin, aferin canım benim. Şerbetini de ekle kızım onu.
Oh, çıtır çıtır olmuş. <laughs>